Gel hadi haydi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Abi hoş bulduk. Abi naylonu başa çıkarıyorum. Oradan başla. Oradan başla, dolusunu oraya çıkar ki buradan geri gel vakit kayboluyor. Kurban oldum.
Hadi çabuk ol sen çabuk.
Tamam.
Arkadaşlar mısır silajı çekiyoruz. Ve en verimli tarlaya gelmişiz. Şansımıza ortalama 7 ton veriyormuş burası. Şu ana kadar herhalde 7 ton veren yer yoktu bu kadar. Değil mi?
Aynen çok güzel verim veriyor. Yani bir nevi tam vakit darısı da değil bu.
Evet.
Turp yeriydi, gecekti burayı. Gerçekten çok güzel verimi. Yani her dört karıktan bir laylon silaj geliyor. Laylonun da doluluğu orada zaten.
Evet, göstereceğim şimdi onu da.
Yani gerçekten normal kolluk darı olarak, silajlık darı olarak güzel verimi.
Pioneer'ın hangi şeyi cinsi acaba?
Vallahi onu bilmiyorum kaç dedi, öyle bir şey diyordu ama silajlık çeşidi işte. Silajlıkta bayağı çeşidi var Pioneer'ın da.
Evet.
Beyaz koçanlısı dahi var.
7 tona yakın dedi.
Aynen aynen.
7 ton. Abi rekor burada o zaman.
7 ton. Aynen şu anda öyle yani. Kolluk darı olarak.
Vallahi süper. Arkadaşlar
Darının boyu da güzel. Baksana darıdaki.
Osmaniye Sumbas Mehmetli beldesindeyiz. 7 tona yakın silaj veriyor bu mısır. Daha böyle yere gelmemiştik. Gerçekten. Evet, boy var mısırda. Sanırım ondan. Kolları o kadar büyük değil ama şöyle göstereyim hatta. Süper verim geliyor buradan maşallah. Şimdi biçmişler. 4 römork çıkmış buradan. Bu aradan. Biçime devam edecek şimdi. En son yine öğreneceğiz kaç ton verdiğini. Şu ana kadar ama hesaplara göre 7 ton veriyormuş. Güzel de çekilmiş. Evet. Mısırları kırmış, içindeki mısırları. Az sonra çekime devam edeceğiz. Arkadaşlar bunaltıcı bir hava var. Yine Osmaniye'de cehennem gibi diyebilirim.
Yani Allah'tan şu güneşin önüne şu bulutların gelmesi bayağı bir işimize yarıyor.
He ya. Vallahi.
Yoksa tamamen mahvettiydi bizi vallahi.
Aynen öyle abi. Çok kötü ya. Şey diyorum, mısır bayağı canlı ya. Bayağı boylu.
Yok gerçekten güzel. Kurt ilacını da zamanında sıkmış, aşırı kurda kaptırmamış. Kolu da fena değil. Aynı yeri sürekli silaj yapa yapa anca bu kadar olur yani.
Bu silaj değil mi?
Olsa olsa anca bu kadar olur.
Bu silajlık değil mi mısır?
Silajlık mısır evet.
Şimdi bir tanesini atsana sonra. Neymiş? Ben az önce açmaya çalıştım da biraz
Bak çeşidi silajlık mısır çeşidi baksana. Bak kurt da uçlarından başlamış ama yani tam vaktinde kurttan kurtuluyor şu anda mısır.
başlamış, evet. Evet.
Artık da tam silajlık şekle gelmiş. Bak su çıkmıyor.
İyi değil mi? Böyle olacak.
Tam 10 numara. Bak su çıkmayacak zaten.
Evet, evet. Herhalde boyundan bu kadar verim bence.
Tabii ki ne boyundan. Boy da güzel, beden de ideal. Ha, normalinden de biraz ince ama bundan da kalın olsa zaten artık coşturur.
Evet.
Baksana uçlarından başlamış kurt darbesi artık. Uçlar.
Şey diyorlar, neden tek sıra makinayla çalışıyorsunuz diyorlar.
Şimdi bizim buranın tarlaları küçük. Büyük makine sığmıyor. Girmesi çıkması çok zor oluyor. Ondan dolayı hep küçük makine.
Evet, tarla yok çünkü.
Tarla yok.
Tarlalar çok küçük dediğimiz gibi arkadaşlar. Hep 5 dönüm, 10 dönüm en fazla. 15 dönüm bu civarda. Onun için tek sıralı makinayla çalışıyor arkadaşımız. Hani buralara kamyonun girme şansı da yok. 3 bağımsız makinayla çalışsa bu sefer romork yetişmeyecek. Tekrardan biçime başlıyoruz. Nasıl mısır, nasıl?
Mısır çok güzel.
Ey yavrum ya.
Aman Allah'ım, yanacağız. Sıcağa bakın arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, yaptığımız küçük hesaplara göre ortalama 7 ton mısır veriyormuş. Vallahi ilk defa bu kadar çok vereni gördük. Bu bölgede özellikle. Sanırım mısırın ırgından ve sulamasından kaynaklı. Genelde burada su gelmediği için yukarıdan, dağlardan boruyla şırlama yapıyorlar burada. Sanırım o yüzdendir buranın verimi.
Evet arkadaşlar, romorkumuz yine doldu. Şimdi arkadaşımız diğer romorku bırakıp gidecek. Dediğimiz gibi küçük aile çiftçilerinin bulunduğu bir yer. Çok küçük tarlalar. Hani 5 dönüm 10 dönüm. Onun için tek sıra makinayla çalışıyor arkadaşlarımız. Çünkü büyük makineler buraya girmiyor.
Benim olsun amına koyayım. Adam tarlada acından
Maşallah sübhanallah, romorkların doluluğunu görüyorsunuz. Ben daha bu sene biçtiğim en güçlü silajlardan biri diyebilirim. Daha bunun kadar vereni denk gelmedi. Yani 7 tonu kesinlikle düşmeyeceğinden eminim dönümüne buranın.
Evet. Hesap yaptık zaten. Küçük bir hesap.
Aynen. Çünkü 4 karıktan bir romork çıkıyor.
Evet.
Ortalama romorkların şeyine göre 7 ton garantili yani buranın.
Yani ben de ilk defa 7 ton biçilen bir yer görmedim. Hep en son 6,5'tu.
Evet, aynen.
Geçen yıldı o da. Bu sene görmedim.
Aynen.
Helal olsun yetiştirene vallahi.
Vallahi gerçekten güzel verim veriyor.
Evet.
Yani 7 ton gibi bir verim mısır silajı için gerçekten 10 numara.
Kesinlikle.
Romorklara da baksana, şuna bak ya.
Evet evet. Ağzına kadar dolu hepsi.
Evet.
<clears throat> Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Abone olup yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Daha fazla çiftçi, tarım videoları için. Herkese teşekkür ederim izlediği için.
Gel. Doğru gel.
Şu yüzüne 5-10 sene daha var. Dönüşte alırım.
Soner diyor ki ben böyle darı biçmedim daha diyor bu sene diyor.
Niye?
7 tonu geçti diyor.
Niye?
Dönüme.
Darının da güzel ya, boylu darı.
Çok iyi diyorlar yani, gerçekten iyi diyorlar.
Bir de bu toprak biraz zayıf. Böyle daha güzel, daha toprak güçlü olsa daha farklı olur bu.
Evet. Evet. Ama ben de bu sene rast gelmedim böyle 7 ton veren yere. İlk defa.
4 dönümden o 30 tonla ben kaldırdım.
İyi maşallah.
Maşallah.